Herkese merhabalar. Bir marketin bu haftaki resmi ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Tüm ürünler resmi kataloglanmıştır kesin olarak gelecektir. Büyük boydaki pofuk kağıt havlunun fiyatı 9 TL. 3 parça oluşan mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları 17 TL. 1 litre ahşap temizleyicinin fiyatı 12 TL. Kalgon 650 gram kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. Banyo ve mutfak temizleyicinin fiyatı 20 TL. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Baby ıslak havlunun fiyatı 5.75. Bint Activity'den balışık makinesi kokusunun fiyatı 6.50. Dostan 1 litre organik sütün fiyatı 11.50. Aknaz markasından tam yağlı toz peynirin fiyatı 90 TL 2 kilogram. 750 gram laktosuz yoğurtun fiyatı 10 TL. 300 gram paysan revaninin fiyatı 14 TL. 400 gram ağırındaki yaşam marka kızartılmış kadayıf 10 TL. Saban marka 2,5 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 41 TL. 2,5 kilogram ağırındaki saban marka nohutun fiyatı 43 TL. Seymen markasından 1,5 kilogram reçel çeşitlerinin fiyatları 35 TL. Torku 200 gram kakolu helva çeşitlerinin fiyatları 11.25. Torku markasından 2 kilogram tam yağlı yoğurdun fiyatı 25 TL. Torku marka 750 gram üzüm pekmezinin fiyatı 30 TL. 600 gram Torku markasından tam yağlı taze kaşar peynirinin fiyatı 47.50. 300 gram hindi kokteyi sosis 15.50 50 gram karabiberli dana füme fiyatı 8 TL Torku marka 500 gram ağırındaki dana kangal sucuğun fiyatı 50 TL 400 gram ağırındaki evlilik dana sucuğun fiyatı 50 TL 500 gram portakallı revanenin fiyatı 15 TL 500 gram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 30 TL Torku'dan 1 kilogram köftelik bulgurun fiyatı 13 TL. Torku'dan 2 x 200 gram labnelerin fiyatları 22.50. 200 gram bolonez hindi fiyatı 16 TL. Serel marka 300 gram gurme tayinin fiyatı 23 TL. Aytaç marka şipşak piliç dilimli sucuklarının fiyatları 3.50. Tat markasına ait 1700 gram ağırdaki domates salçasının fiyatları 30 TL. Bimboğa markasına ait 1 kilogram ağırdaki çiçek balının fiyatı 50 TL. 5 adet Tadele markasına ait çikolata gofretlerinin fiyatları 10 TL. 100 gram İsviçre çikolatasının fiyatı 14 TL. 500 gram ağırdaki Kardela markasına ait makarna çeşitinin fiyatları 4.25 Marmara Birlik'ten 400 gram kırmızı yeşil zeytinlerin fiyatları 17 TL. Destan marka 450 gram isot kırmızı biber pul biber çeşitinin fiyatları 23 TL. Bir marketi bu hafta kahvaltılık sos çeşitleri de gelecek her birinin fiyatı 13 TL. Şirinler pirinç patlağının fiyatı 26 TL. Of çay marka 1 kilogram ağırındaki siyah çayın fiyatı 34 TL. Vanilyalı pembe kofretin fiyatı 15 TL bu üründe bir marketlere ilk defa bu hafta gelecek. 500 gram marındaki sebzeli yumurtalı eriştelerin fiyatları 12 TL. 500 gram çorbalık yumurtalı erişte de var bir marketlerde bu hafta 10 TL fiyatı. Yer fıstıklı krokanın fiyatı 8 TL. Sizlerin canımız videomuz beğenmeyi resmi ürünler için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kahraman Maraş sade dondurmanın fiyatı 25 TL. 100 gram üzümlü ve fındıklı çikolata çeşitlerinin fiyatları 14 TL. 10 adet kabartma tozu artı 10 adet vanilinin fiyatı 12 TL. Onlu avantajlı paket natıllarının fiyatları 27 TL. 100 gram Alman çikolatasının fiyatı 14 TL. Toybox oyuncaklı sakızın fiyatı 8 TL. Sabah markasından 2,5 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 21 TL. Hünnap marka 680 gram keçe boyunu özüp ekmesinin fiyatı 28 TL. 450 gram kuru patlıcan dolmasının fiyatı 36 TL. Yoğurt ve çilekli çikolata çeşitlerinin fiyatları 27 TL. Bu ürünler bir marketlere ilk defa bu hafta gelecek. Harnut ve hurma pekmezleri var. Bir Marketler'de fiyatları 35 TL. Aknaz markasına ait 1 kilogram tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı 60 TL. 150 gram Sek marka rulo kaymağın fiyatı 15 TL. Sizlerde bir marketlere gelmesini sizi gıda ürünlerini lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bamlik marka piliç jumbo sos dediğim fiyatları 15 TL. 70 gram dana füme kaburgalarının fiyatları 14 TL. Çikolatalı, kayısılı, keten tohumlu kefirlerin fiyatları 5 TL. Danet marka 150 gram dana dilimli salamların fiyatları 14 TL. Lezit marka sucuk mozzarella dolgulu çıtır piliş toplarının fiyatları 18 TL. Namet marka 300 gram arındaki dana kangal sucukların fiyatları 28 TL. Aknaz marka 1 kilogram ağırındaki tam yağlı bakraç peynirinin fiyatı 50 TL. Pınar markasından 4x1 litre ağırındaki yarım yağlı sütlerin fiyatları 37 TL. 3x180 gram ağırındaki kerem lapnelerin fiyatları 28 TL. 1 litre ağırlığındaki altın kılıçtan laktosuz kefirin fiyatı 10.50. 550 gram yaş hurmanın fiyatı 40 TL. Tatlıca markasından 250 gram şeker parenin fiyatı 6 TL. Dost marka 1 litre light sütün fiyatı 6 TL. 250 gram marındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı 19 TL. Dost marka 500 gram marındaki topak tuzsuz paket fiyatları 40 TL. Bin marketlerde 400 gram kaşkaval peyniri de bulunacak 28 TL fiyatı. Aknaz markasından tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı 60 TL. 1 kilogram marındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 13.50 TL. 7,5 kilogram toz deterjanın fiyatı 80 TL. Sizlerin camı videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İkili 2 liste tane 2 bulaşık makinesi temizleyicilerinin fiyatları 6 TL. 750 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı 19 TL. Domestos artı cilt krem setinin fiyatı 37 TL. İlk gün markasına ait 350 gram arındaki reçel çeşitinin fiyatları 17 TL. 32'li blume tuvalet kağıdının fiyatı 69 TL. 2 çarpı 1000 gram arındaki Fairy markasına ait sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları 35 TL. Asperox 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Fisko kremden 800 gram fındık kremasının fiyatı 37 TL. Familia Aile Ekonomisi 8'i tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL. Karlıtepe 6x200 gram limon aramalı maden sularının fiyatları 11.50. 250 gram tarış kuru incirin fiyatı 18.50. 100 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 70 TL. Dost markasına ait hindistan cevizi aromalı sütün fiyatı 7.50 500 gram probiyotik süzme peynirin fiyatı 22 TL 700 gram marneki cam kavanozda domates salçasının fiyatı 11.50 Doğanay marka birlikte litre turşu suyunun fiyatı 5.50 TL Dost marka 5 kilogram yalım yağlı yoğurdun fiyatı 37.25 Of çaydan 1000 gram marneki siyah çayın fiyatı 33 TL. 220 gram dana kokteyl sosisin fiyatı 22 TL. 500 gram marneki probiyotik süzme peynirin fiyatı 17 TL. 500 gram altın baştan klasik siyah çayın fiyatı 25 TL. 500 gram marneki haşhaşlı revanenin fiyatı 15 TL. Sizden ricamız videolarımızı beğenmeyi kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 900 gram marneki tuzlu kova tereyağının fiyatı 65 TL. 2,5 kilogram marneki dondurulmuş patatesler 43,50 850 gram kakaolu teneke elvaların fiyatları 40 TL. Saban markasından 1 kiloluk pilavlık bulgurlar 13 TL. Hep birlikte bin marketlerin indirimli gıda ve temizlik ürünlerini inceledik. Sizlerden ricamız videomuz beğenmeyi, bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşçakalın.